Kaymakamlığın tam karşısı Deniz Züccaciye. Çıkın çıkın gelin. Mandallı mopumuz yüz lira. yüz lira. Aynı şekilde gene ikili sıvı sabunluğumuz yüz lira. Bambu kapaklı cam, kalın camdandır yüz lira. İkili papatya tepsi yüz lira. Farklı modelleri var, farklı desenleri var. yüz liradan satmaya devam. Banyo setimiz büyük boy yüz lira. altı adet yüz lira. iki paketi yüz lira. on iki adet. Kesim tahtası elli lira. bir, iki, üç, on sekiz adet yüz lira. altı adet kara kase yüz lira. altı adet yüz lira. Ayaklı, anahtarı, vidası her şey içinde yüz lira. Kesme sürahi adet yüz lira.
Tamam.
Seç al yüz lira. Büyük boyu da mevcut. Tava çeşitleri seç al yüz lira. Adet yüz lira. Küçük büyük fark etmiyor. beş katlı dönerli sebzelik üstü kapaklı bin üç yüz elli lira. dört adet sunum, çelik sunum tepsisi yüz lira. yüz T L. iki adet sunum tepsisi yüz T L. beş parça banyo seti yüz T L. Asel aynalı tepsi yüz lira. Fincan standı yüz T L. iki adet altı litre erzak kabı yüz T L. Bileyici elli lira. Çift starlı lokumluk. İki modeli var. Çizgili ve düz. Paketi yüz lira. Bambu kesim tahtaları yüz lira. Aynı şekilde gene ayaklı, vidalı, anahtarı hepsi içinde yüz lira. Organizer yüz lira. on altı litre erzak kabı. Kızaklı yüz lira. Çuvalı yüz lira, on iki adet. Islak mendil on iki adet yüz lira. Tavalarımız kalındır, ince değil, yüz lira. Boy boy. Hangi boyunu alırsan al yüz lira. İkimiz yüz lira. İki katlı organizer yüz lira. Banyo köşeli yüz lira. Dört parça set açılır kapanır yüz lira. on adet yüz lira. Saatler yüz lira, bir tane kalmış. Köfte leğeni yüz lira. Metal kapaklı kavanozumuz yüz lira. Organizer do- pratik dolap içi yüz lira. iki adet yüz lira. altı adet kasemiz yüz lira. altı adet vazo yüz lira, altı adet. Altılı yüz lira kare kase. Baro bardak altılı yüz lira. Çelik süzeklerimiz boy boy. Hangi boyunu alırsan al yüz lira. Aynı şekilde şurada kurtlusu da var yüz lira. iki adet yüz lira. Cam çaydanlık yüz lira. iki paket yüz lira. Altılı. Çiçekli bardak yüz lira. İkili yağdanlık. İkili yüz lira. Şekerdenlik. Çok güzel bir şekerdenlik. Koldu da var. Çıkmıyor, böyle göstereyim, yüz lira.
Sonra şunlar yüz lira.
Kaldırma ya.
Soğuk kahve bardağı yüz lira. altı adet kase yüz lira. yüz lira. Kahve bardaklarımız yüz lira. Altılı. Model model çeşit çeşit bak kaç çeşit var? Altı yedi çeşit var. altı adet kayık yüz lira. on iki adet yüz lira. Şu kahve yanları yüz lira. Şu bardakların hepsi yüz lira. Buranın hepsi yüz lira. Şu lokumluk on iki adet yüz lira. on iki adet yüz lira. Kaşıklarla birlikte yetmiş beş lira. Salata kasesi yüz lira. yüz lira. Tepsimiz yüz lira. İki modeli var. Salata kasesi yüz lira. altı adet porselen kase yüz lira. Farklı modelleri var. Bu modeller var. O kadar. Birin kayıtları iki yüz yetmiş beş lira. Tek bir. İki modeli var. Markadan anlayan bilir. Bal kabağımız yüz lira. Bıçağımız yüz lira. Farklı renkleri geldi. Solingen markadır. Hamur matı yüz lira. Airfryer pişirme kağıdımız kırk lira. Pişirme kağıdı ellili altmış lira. Çeyiz için mü mükemmel bir ürün. Üçlü cezve seti üç yüz lira. Kupa bardaklarımız yüz, yüz T L. Bak şunun kalitesine bak. Birinci sınıf porselen yüz lira. French press lira.
Tamam.
altı yüz elli T L. Altılı yüz yirmi beş lira. Şu modeli var yüz yirmi beş lira. İki model. altı yüz elli lira altılı kasemiz. Birinci sınıf porselen parça kalitesi. sekiz yüz yetmiş beş T L. Şu model.
Böyle.
Ne kadardı bu? iki yüz elli T L.
Bir daha.
iki yüz elli T L. Anneler gününe özel. üç yüz elliden başlıyor. bin iki yüz elli T L'ye kadar gidiyor. Hatta yok, bin iki yüz elli T L'lik kalmamış. on iki parça sekiz yüz elli lira. Anneler gününe özel. Anneler gününe özel on iki parça bin T L. İki farklı modelle geldi. Çocuk tabletleri elli lira. Çift taraflı gözleme tavası. Anneler gününe özel üç yüz lira. üç katlı sunumluk üç yüz elli lira. Tabağımız yüz lira.
Bir daha.
üç adet porselen tabağımız yüz lira. Pasta tabağımız üç adet yüz lira. Servis tabağımız üç adet yüz lira. üç adet yüz lira. altı adet iki yüz elli lira. üç yüz elli T L. Karşıda var işte kurban. Bak sıcak.
İndirim. Şimdi elimden düşer.
Piyasada yedi yüz elli milyon.
Duvarı açayım.
Hayat ağaçlı Kütahya porselen hayat ağaçlı fincan takımı on iki parça dört yüz lira. Porselen hayat ağaçlı fincan takımı dört yüz lira. on sekiz parça çay seti anneler gününe özel dört yüz lira. Çift şizarlı yıldızlı yüz lira. Tavalar yüz lira. elli lira. yüz lira. Parça çatal bıçak seti yüz lira. otuz lira. Bir adet kayık tabağımız yüz elli. Bir, iki tanesi yüz elli lira. iki adet birinci sınıf porselen yüz elli lira. altı adet sunum peçetesi elli lira. yüzde yüz çelik birinci sınıf sarımsak ezici yüz lira.
Yok yok yok. Tamam.
elli lira. MasterChef oklava elli lira. Bu ne ne? elliden devam. yüz lira. üç yüz elli T L. Şu modeller var üç yüz elli T L. yüz T L, yüz T L.
Aşağı.
iki yüz yetmiş beş lira.
Bu.
üç yüz elli lira.
Bu.
üç yüz elli lira. yüz lira. yüz lira. Fiyat bilmiyorum. yüz lira. Şu şekilde. Bambu. on iki parça set. Anneler gününe özel üç yüz elli lira. yüz yirmi beş lira. Üçlü tepsimiz üç yüz elli lira. iki yüz yetmiş beş lira. Aynalı tepsiler yüz lira. Atlık. İçinde kaşığı da var, altlığı da var. yüz T L. İki katlı patates soğan selesi üç yüz lira. Bambu tepsi üç yüz lira. Tabak bonesi otuz beş lira. yirmi beş lira. yüz lira. Şimşir kaşık otuz beş lira. Konserve kapağı açacağı elli lira. İkili yüz yirmi beş lira. elli lira.
Ne kadar?
altmış lira. elli lira çelik. Tuzluk on lira. yüz T L. üç bin beş yüz anneler gününe özel parça birinci sınıf. yüz lira. iki yüz lira. Üçlü çelik saklama kabı yüz lira. beş parça bambu set yüz lira. Mandallı moplarımız yüz liradan devam. Mutfak gereçleri on lira. Büyük boy yüz lira. Küçük boy iki adet yüz lira. yüz T L. Banyo köşeliği yüz lira.
Bir daha.
Sıkmalı, uzamalı yüz T L.
üç yüz yetmiş beş lira. yetmiş beş lira. yetmiş beş lira. Düzleri iki yüz lira. Bunlar üç yüz lira. Kirli sepeti, temiz sepeti içinde tuvalet fırçası. Bu şekilde deterjanlık beş parça set. üç yüz elli lira. Süper bir ürün. Saklama kabı üstten havalandırması var, kapaklı yüz lira. Sürahi yüz lira. otuz iki parça piknik, piknik seti yüz lira. Çelik kazan seti üç bin beş yüz.